Uzun zamandır bahsedilen fakat oyuna eklenmemiş bölgelerden altı nokta sıfırda hangileri gelebilir sizce? Hadi birlikte bakalım. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben beesu. altı nokta sıfırda Snezhnaya'nın ana şehri değil de oraya yakın olan Nod-Krai'nin geleceğini son videoda bahsetmiştim. Bunun dışında ekleme olarak birkaç farklı bölge daha var elimizde gelebilecek olan. Nod-Krai'den biraz daha fazla bahsedelim isterseniz ilk olarak. Nod-Krai. Krai aslında kelime anlamı olarak köşedeki yer, yani kenar bölge gibi bir anlama sahip. Anlamına da uygun olarak Nod-Krai, Snezhnaya'nın güneyinde kenar taraflarında sınır olarak yer alıyor. Bu bölge biraz yozlaşmış ve korumadan yoksun. Çünkü hem sınırda yer alıyor hem de burada bulunan yegane güvenlik Voynich Loncası tarafından el altından yönetiliyor. Voynich Loncası buradaki güvenliği sağlıyorlar aslında, fakat Voynich Loncası'nın bir sıkıntısı var ki kendileri Favonius Şövalyeleri gibi bir birlik olmasına rağmen bayağı da güçlüler ama yozlaşmışlar. Bu lonca yer yer haydutlardan oluşuyor ve bu yüzden birkaç sıkıntı çıktığı da söyleniyor Nod-Krai'de. Nod-Krai şu an için altı nokta sıfırda gelecek tek bölgemiz kesinleşmiş. Bu yüzden Nod-Krai'yi biraz daha yozlaşmış, biraz daha güvenliksiz, böyle kötü şeyler yaşayacağımız ilk bölge olarak düşünebilirsiniz. Şimdi kesin bölgeler dışında gelebilecek diğer bölgelere de bakalım. Blackliff Forge var. Burası Liyue'de bulunan, zaten bir kısmında oyunda mevcut olan bir bölge. Burada aslında bildiğiniz bir yer. Madencilerin dağları delip tüneller, ocaklar ve işletme istasyonları kurdukları bölge. Buraya gelebilecek ilk bölgeler savaş zamanında insanları koruyan, yeraltı taraflarına giden bölgelerden olabilir veya ekstra bir ek paket olarak farklı bir bölgesinde açabilirler Liyue'nin. Xianyun'un geldiğinde açmışlardı biliyorsunuz. Buradan sonra Dornman Limanı var. Burası da giriş olarak Mondstadt'ta bulunuyor aslında yine. Yani oyunun içerisinde bulunan bir bölge şu anda gördüğünüz gibi. Diğer kıyının bölge olarak şehre bayağı bir uzakta olduğu söyleniyor. Bu liman genel Mondstadt ticaretini oluşturuyor ve Eula tarafından yönetiliyor. Hatta Eula birçok karakterle, işte Beidou'dur vesaire burada tanışıyor. Buranın önemi aslında biraz da kuzeyde bulunan Kara Hindiba Denizi ile bağlantısı olması. Kara Hindiba hakkında orayla bağlantılı bir hikaye anlatılıyor sadece. Oyun içerisinde çok geçen bir bölge değil fakat muhtemelen gelecektir. Hikaye kompleks bir hikaye ama kısaca bize insan formuna dönüşebilen bir tilki hakkında masaldan bahsediyor. Buranın Yae veya farklı bir Kitsune ile bağlantısı olması muhtemel bu yüzden. Tabi bu bir metafor da olabilir. Burada birçok karşımıza çıkan metafor var zaten. Burayla ilgili olan bir karakter de karşımıza çıkıyor. İsmi Varka. Kendisi Poyraz Şövalyesi olarak anılıyor ve Favonius kumandanı olarak geçiyor rütbe olarak. Favonius Şövalyelerinin titanı olarak anılıyor hatta Tartaglia tarafından. Muhtemelen yaşını almış ve yapılı bir abimiz olacak Varka. Eula'yı Favonius'a kabul eden, Razor'ı bulan kişi de aslında bu. Aşırı uzun olduğu da kesin olarak bahsediliyor hikayede. Kendisinin siyah saçlı olacağı, tarzının da birazcık Wriothesley'e benzeyeceği söylenmiş sızıntılarda. Son bölgemizde Mare Jivari. Mare Jivari, Natlan'ın batı taraflarında yer alan boş bir bölge aslında. Bunu da eventte görmüştük bu bölgeyi. Rüzgarın esmediği Küller Denizi olarak da anılıyor.
Latince mare deniz demek. Buradan geliyor muhtemelen. Fakat Jivari'nin anlamı birazcık değişken. Rio Javari denizinden geliyor olabilir, nehrinden. Küller denizi olarak çevrildiği için bu kelimeyi külle bağlantılı bir şey olarak varsayacağım. Hakkında yok olmuş, kaybolmuş, envai çeşit şeyi ve canlıyı barındıran tehlikeli ve yeryüzünden silinmiş bir arazi olarak bahsediliyor. Bu bölgede oyuna gelebilecek bölgelerden birisi. altı nokta sıfır ile ilgili ek birkaç bilgimiz de var. Columbina'nın kesinlikle oynanılabilir olacağı söylenmiş altı nokta sıfır içerisinde. Bu bayağı güzel bir haber. Fakat Capitano'nun ne durumda olacağı hakkında gerçekten bir şüpheye düşürmedi değil beni. Yani Capitano bu sefer gelmez mi yoksa iki tane Harbinger'ı tekte mi yollarlar bilmiyorum. İkisini aynı anda çıkarırlarsa güzel olur aslında. Aynı banner'da değil tabii ki ama o yüzden Columbina bekleyenleri sevindirecek bir haber olarak altı nokta sıfırdan itibaren Columbina bizlerle olacaktır. Hepinize şans diliyorum işler konusunda. Snezhnaya hakkında birkaç bilgi verebilirim. Yani yedi nokta sıfır sonrası hakkında. yedi nokta sıfırın ve altı nokta sıfırın Archon Quest'i inanılmaz uzun olacakmış. Yani diğer hepsinden çok fazla birkaç kat uzun olacağı söyleniyor. Bunun haricinde Durin ve Albedo hakkında bir sürü bilgi alacağımız söyleniyor. Muhtemelen Snezhnaya'nın hikayesinden sonra göreceğiz bunları. Ve şu an bulunduğumuz beş nokta sıfır içerisinde de Skirk'ün son karakter olacağı ve main D P S olarak yayınlanacağı söyleniyor. Elementinin Cryo olduğunu zaten söylemiştik. Elimizdeki bilgiler de şu anlık bu kadar ek olarak. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bölgelerimiz bu kadardı. Çok fazla bilgi yok bu bölgeler hakkında. Sadece hikayede geçen ufak bilgileri derlemiş oldum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.